Evet. Şimdi zor soruların kolay çözümü serisinden bir önceki soru hareketli makara ve 3 cismin çözümünün ispatına geliyoruz. Yani Z'nin ivmesi nasıl oluyor da Y ve X'in ivmelerinin aritmetik ortalaması oluyor. Şimdi başlangıçta iki tane zıt yönlü F kuvveti sırasıyla X ve Y'ye etki ettiği zaman bunları belli bir miktar öteleyecektir. Z ise hareketli makaraya bağlı olduğu için hareketli makara hem ötelenir, yukarı hareket eder hem de döner. Dolayısıyla şimdi evet, Y'nin ivmesine 8 demişiz. Y'nin ivmesine 8 demişiz. F eşittir M çarpı 8. Burada ise 3M kütle olduğu için X'in ivmesi Y'ninkinin 3'te 1'i kadar olması gerekir. Ve Z'nin ivmesi de bunların aritmetik ortalaması olan 16 bölü 3 metre bölü saniye kareydi. Şimdi hareket miktarı, yani hareket denklemlerinden duruştan hızlanacakları için 1 bölü 2 AT kare olacaktır. Yani eşit sürede aynı T'de X, Y ve Z'nin hareket miktarlarını karşılaştıralım. Nereden? İvmelerinden. Y'nin ivmesi 8'di. X'in ivmesi 8 bölü 3, Z'nin ivmesi 16 bölü 3'tü. Dolayısıyla bu sayılarla orantılı olacak şekilde örneğin Z X kadar hareket etmiş olsun. Pardon. X, X kadar hareket etmiş olsun. Z onun iki katı 2x hareket eder. Y ise X'in ivmesinin 3 katı ivmeye sahip. Dolayısıyla X'in hareket miktarının 3 katı kadar hareket eder. O zaman buraya bakacak olursak X sola doğru X cismi X kadar hareket etmiştir. Buna bağlı olan ip şurada X bölü 2 kadar yukarı hareket ederken hareketli makarayı saat yönünde X bölü 2 kadar döndürecektir. Gelelim Y'ye. Y 3x kadar hareket ederken hareketli makaraya bağlı ipin sağ tarafı da yukarıya toplamda 3x kadar hareket eder. 3x bölü 2 kadar ötelenir. Zıt yöne 3x bölü 2 kadar hareketli makarayı döndürecektir. Burada iplerin, Z'yi taşıyan iplerin yukarıya doğru hareket miktarlarının toplamı Z'nin hareket miktarı kadar olacaktır. X bölü 2 artı 3x bölü 2 kadar olur. Bu 4x bölü 2'dir. Dolayısıyla 2x olacaktır. Bakın burada da 2x bulduk. İşte ispatı bu. Dolayısıyla Z'nin ivmesi X ve Y'nin ivmelerinin aritmetik ortalamasıyla bulunuyormuş. Evet. Zaten dikkat ederseniz X ve Y'nin hareket miktarlarının toplamının yarısı, yani aritmetik ortalaması Z'nin hareket miktarını bize veriyor. Evet. Çalışmalarınızda başarılar dilerim. Görüşmek üzere.